Herkese selam arkadaşlar. Bundan sonra bol bol video koyacağım, düzenli video koyacağım dedikten sonra aylar sonra yeniden buradayım. Öyle arada bana esiyor artık, ne zaman koyarsam artık. Kasmıyorum kendimi, öyle söyleyeyim. Bu videoda başladığınız gibi ev turu yapacağız. Aslında ben ev turu yapmayı daha önceden de istiyordum. Ama eve almak istediğim, yapmak istediğim çok şey vardı. O yüzden onu bekledim. Şunu da yapayım, bunu da yapayım, öyle ev turu videosu çekeyim dedim. Ama ve lakin bunların hiçbirini yapmadım bu arada. Ben kiracıyım burada ve ev satıldı. Bu yüzden taşınmam gerekiyor. Zaten burayı da böyle olabildiğince alelade, işte hızlı ve en ucuz bir şekilde nasıl döşerim diye düşündüm. Ve o şekilde döşedim. Yani tamamen zevkimi yansıttığını söyleyemeyeceğim ama kullanışlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden artık zevkimi yansıtacağım, böyle her detayıyla ilgileneceğim yeni evde artık taşıma videoları vesaire çekerim. Artık orada görürsünüz. O yüzden bu haliyle hiç oynamayacağım için, yeni bir şeyler yapmayacağım için artık ev turu videosu çekebilirim diye düşündüm. Yapmak istediğim biri var. Bu da evin bir diğer sahibi Cookie. Cookie 1 yaşında kısır bir dişi kedi. Şöyle aldım. Bilenler bilir, benim Baileys diye bir köpeğim vardı. Pekines için küçük ırk bir köpeğim vardı. Oğlum maalesef geçen yıl kanserden kaybettim. Bu Cookie'yi de Baileys'in öldüğü gün sokakta baktığımız kedilerden bir tanesi doğum yaptı. O şekilde aldım. Evde bana arkadaşlık yapıyor. Tek kalmamış oluyorum. Bir de kediye alerjim var normalde ama uzun tüylü olmasına rağmen Cookie bana alerji yapmıyor. Öyle artık beraber geçinip gidiyoruz. Girişi böyle. Kapıdan girdiğiniz zaman direkt açık bir konseptte şu şekilde görüyorsunuz. Burada <laughs> benim koşu bandım var. Koşu bandım şu şekilde. Hatta örtüsünü de açayım. Göstereyim size. Böyle taşınabilir bir koşu bandı. Örtüsünü de kapatayım. Koşu bandını evde yürüyüş yapmak için aldım ama taşımak zor geldiği için salonda tutuyorum. Cookie de üstünü çizmesin diye bir örtü örttüm. Burada duruyor yani. Burada Cookie'nin yemeği ve su kabı var. Burada şöyle bir dresörüm var girişte. İşte içinde ıvır zıvır dolu böyle bir <laughs> tabak var. Ben aslında buraya işte mumluklar vesaire, bir sürü tablolar vesaire doldurmak istiyordum ama alacağım alacağım derken <laughs> kaldı artık. Maskeleri girişte buraya koyduk. Bu tabloyu ben yaptım. Bunun gibi bir sürü tablo var. Evin işte koltuktaki yastıkların rengini, halının içindeki renklere uyar diye düşünerek böyle bir tablo yaptım. Bunu buraya <laughs> asmıştık ama taşımadığı için sürekli düşüyor. Öyle duruyor bu da burada. Bu koltuğum Ikea'dan <laughs> zamanında 3000 TL almıştık. Şu anda kaç paradır artık bilmiyorum işte. Perdelerim Ikea'dan. Bunları Trendyol'dan aldım. Duvar çok boş görünüyordu. Aslında bunun bir diğer tablosu daha var.
Bu tablodan iki tane buraya asacaktım ama artık kalsın burada dedim. İkisini asmayayım, orası boş kalacak diye böyle bıraktım. Buraya da bir ayna almayı düşünüyordum ama dediğim gibi taşınacağım için bıraktım. Üstüne de böyle bir örtü örttüm, kirlenmesin, leke olmasın vesaire diye. Halımı da Trendyol'dan aldım ama Madame Coco'ydu sanırım. Borta sehpa Trendyol'dan, mumlar, bu tepsi Trendyol'dan. Hani çok aslında kaliteli bir şey değil, böyle dokunduğunda sallanıyor falan. Kaç yüz liraya vesaire almıştım, öyle söyleyeyim. Burada bir televizyon sehpam var. <laughs> PlayStation var. PlayStation sadece Netflix izlemek için kullanıyorum çünkü akıllı bir televizyon değil. Bu televizyon sehpasını da 200 liraya almıştım. Ablam kurdu, inanamazsınız. Asla yapamayacağım işler. İçinde böyle artık ıvır zıvır ne varsa doldururum. Bu arada bu <laughs> benim şeylerim için, cilalamak için akrilikleri. Bu benim ilkokul günlüğüm. Kilitli. Kilidi nerede bilmiyoruz. Kenarları böyle boyalı çünkü çok akıllı ablam. Gerizekalı demek istemiyorum. Benim ilkokul günlüğümü üzerine boya yapmak için bir taban olarak kullanmış. O yüzden öyle. Burası da böyle bir ıvır zıvır dolu dolaplar. Böyle bir vazo var. <laughs> Bunun vazosu Emre bana çiçek göndermişti. Oradan kaldı. Ben de içine bir şeyler alıp doldurdum. Bu raflar televizyonla beraber geldi. Düşmüş, onu da düzelteyim. Bu tablo şunların devamı. Bunu da Trendyol'dan aldım. 60 liraydı sanırım. Hani olabildiğince en ucuz bir şekilde. Burada Cookie'nin tırmalama tahtası var. Asla kullanmıyor. Genelde benim yatak başlığımı kullanmayı tercih ediyor. Bu bitkiyi de annem altına alüminyum folyaladı. <laughs> Bu bitki de iş yerindeki eski patronumdan ev hediyesi olarak gelmişti. Çünkü işe başladıktan sonra ev bulabildim ve öyle taşındım. Bir süre yurtta kalıyordum. Bu Cookie'nin yatağı. Bu üzerindeki de benim peluş ceketim. Böyle şeyli, fermuarlı falan. Ama Cookie bir tek bununla buraya yattığı için bu artık Cookie'nin oldu. Cookie gelip buraya yatıyor. Bu da benim sehpamla takım <laughs> diye uydurduğum masam. Gene dediğim gibi en ucuz ne şekilde olabilecekse o şekilde, hani eve de uyacak şekilde 500 liraya almıştım bu seti beraber. Kullanıyorum. Yani masayı koyacak başka bir yerde bulamadım açıkçası. Hani sizin öneriniz var mıydı bilmiyorum ama yani olur mu? Burası böyle duruyor. Mutfağa geçiyoruz. Mutfağım da açık konsept ama tamamen hani buradan baktığınız zaman mutfağın tamamını görmüyorsunuz. Sadece buzdolabı şeklinde görünüyor. Buradan mutfağa geçiyoruz. Işığını da açayım. Işık da buradan açılıyor. Bu arada bizim akıllı sistemimiz var. Buradan işte eve alarm kurulabiliyor ya da işte tatile giderken elektrikleri kesebiliyoruz ya da birisi geldiği zaman aşağıdan güvenlik beni arıyor, işte gelebilir mi vesaire diye, ben de bu ekrandan kimin geldiğini görebiliyorum. Böyle bir sistemimiz var. Çok iyi. Ben bundan çok memnunum. Mutfağım bu şekilde.
Burada fırın, elektrikli ocak. Bu eski kiracıdan kalmış. Bu mikrodalgayı annem getirdi. Tost makinesi annem getirdi tabii ki. Nespresso makinesi Emre'den geldi. Bu kutu da Emre'den geldi. İçi de biraz boşaldı. Az kalmış. Bu şekilde bir mutfağım var. Burada bir bulaşık makinem var. <laughs> İçi dolu. Şöyle göstereyim. Yine evin kendisinden bulaşık makinesi. Böyle bir mutfak. Dolaplarda burada şu şekilde konan. Burada bardaklarım var. Burada kupalarım, işte Türk kahvesi fincanlarım, çay bardaklarım, su bardaklarım, cam çay bardaklarım, kadehler vesaire burada. Burada tabaklar var. Yani dediğim gibi zaten taşınacağım, evleneceğim vesaire diye çok da bir şey almadım. Burası biraz ıvır zıvır dolabı. Annemin köyden getirdiği ne varsa bu dolapta. Zaten çekmeceler her türlü bilindiği üzere. Burada tencereler vesaire var. Burada poşetler var. Burası benim baharat dolabım. Bu şekilde mutfağımda. Burada ışıklar yanıyor. Şu yanmıyor. Neden bilmiyorum. Bunlar da işte çay, tuz, kahve ne varsa işte bunların içerisine ya da Nescafe çok içiyorum ya, Nescafe hiç içmiyorum. Bu halıyı yurda almıştım. Yurttan getirdim. İşte öylesine koydum, size öyle söyleyeyim. Benim evim normalde 2+1 ama 1,5+1 diye geçiyor. Çünkü bir odası çok küçük. Ben odayı giyinme odası olarak yaptım. Zaten benim kıyafetlerimin şimdi göreceksiniz. Yani ve yatağımın falan tek bir odada olma ihtimali yok. Mutfaktan direkt giyinme odasına geçiyoruz. Cookie de burada. Merhaba Cookie. Merhaba de anneciğim. Merhaba de bir tanem. Hı, ne haber? Halıları da deşmişsin, pisletmişsin. Aferin sana. Geldiğimde burada böyle bir boy aynam var. Boy aynam dediğime bakmayın. Aslında siz beni burada görebiliyorsunuz ama ben genelde kendimi şöyle görüyorum. <laughs> Devam ediyoruz. Burada yine yurttan getirdiğim bir eşek deniyor sanırım. <laughs> Eşek var. Bana hep komik geliyor. Burada kirli sepetim var. Burada sığdıramadığım çizme, bot, ayakkabılarım vesaire. Bunlar buradalar. Burada da montlarım var. Bir diğer tarafta <laughs> yine diğer montlarım vesaire ceketlerim var. Yine böyle bir eşeğimiz var. Burası benim çantalarımın yığılmış olduğu camın önünde bir yer. Bütün çantalarımı buraya böyle bir yığdım. Sığmayanları burada bir şeyin içine koydum. Artık bunun adı ne aklıma gelmedi. Burada da benim ayakkabı dolabım var. Bunu Koçtaş'tan almıştım. Yine çok uygun fiyatı, şu an hatırlamıyorum. Artık en ucuz ne olabilirse boyu da tam buraya denk geldi. Sürgülü. Böyle spor ayakkabıları koydum bu tarafa.
Burada da işte biraz bot, biraz topuklu ayakkabı. Artık ne ararsan. <laughs> Bu şekilde. Şurada valizim var. Burada da altında <laughs> yine birazcık daha çanta var. Şuraya annem şey koymuş. Benim karbotlarımı koymuş. Bu altında da yazlık ayakkabılarımın bir kısmı, işte terlikler vesaire falan. Böyle bir kutu aldı annem. Bunun içine koyduk. Böyle bir kutu var burada. Burada benim dolabım var. Bunu da Koçtaş'tan aldım. Üstünde bir takım hurçlar ve Cookie'nin taşıma çantası var. Diğer yaptığım tablolar burada. Böyle bir dolabım var. Odasının avizesi. Yazlık kışlık yapacağım. Size kışlık halini göstereyim. Tabii ki de annem düzenledi. Şurada böyle altlarım vesaire falan var. Kazaklar, <laughs> kazaklar, sweatshirtler şeklinde. Açtığımızda burada daha çok askılık olan şeyler var. Burada da gene bir şeyler var. Üstte hırkalar ve bir tane daha çantam var. Çantaları koyacak yer bulamıyorum. Çekmecede iç çamaşırım, çoraplarım vesaire var. O yüzden göstermiyorum. Gene biraz abiye elbiseler. Annem bu ceketimi hep buraya koyuyor. Neden bilmiyorum. Şapkalarım var. Kışlık şapkalarım. Burada üstte yazlık çantalar ve kullanmadığım birkaç çanta var. Burada da gene çanta var. Buradakiler Emre'nin bende kalan tişörtleri. Böyle bir şey. Bunu da Ikea'dan almıştım. Raf yapmak için yurtta yer yoktu. Eşekleri ası bunu raf olarak kullanıyordum. Bunu da bu şekilde. Odasından çıkıyoruz. Asi Cookie. <laughs> Bu arada ben size pencerenin nereye baktığını göstermedim. Şöyle açayım. Sitenin diğer binalarına <laughs> bakıyor. Şurası E5 oluyor. <laughs> Karşıda Akasya var. Buraları Fikirtepe olarak bilinen yer ve burada hepsini yıktılar. Her inşaat halinde şu anda. Burası inşaat halinde, şurası inşaat halinde. Hatta şuradan biraz deniz manzarası görünüyor. Şu an parladığı için görünmüyor ama şu arkası deniz aslında. Evet, devam ediyoruz. Benim yatak odama. Burası direkt kesilmiş düz bir halı. Bunu da Ikea'dan aldım. İşte ilk çekmecesinde ıvır zıvırlar var şu anda. İkincisinde gözlüklerim var. Çok düzenli maşallah. Burada kemerlerim var. Burada fularlarım var. En altta da gene ıvır zıvırlar var. Üstte parfümler var. Burası aldığım kolonyalar. Bu küçük minik ayıcıklar ve koalacıklar Emre'den gelen küçük hediyeler. Burada yine Emre'den gelen <laughs> çiçeklerin kutuları var.
Burada Winnie the Pooh var. Yine Emre'den gelen bir Winnie the Pooh. Bunu salona koymayı planlıyordum ama Cookie çok oynuyor diye buraya aldım. Köşede duruyor. Burada işte lazer epilasyon cihazı var. Altta da yine benim yurda aldığım bir kutu var. Burada benim ojelerim var. Her ne kadar şu anda kalıcı oje yaptırıyor olsam da arada bir sürüyorum. Evet, bu düştü. Her şeyimi toplayan canım makyaj masam. Şurada bir ışık şeyi var. Böyle açılıyor. Benim yurttan aldığım şey bunlar. Bunu kalemlik olarak kullanıyordum. Artık içinde rimeller, göz kalemleri vesaire var. Bunu arkadaşımdan hediye olarak gelmişti. Buraya fırçalarımı koyuyorum. Set halinde <laughs> olanları yan yana koyuyorum. Burada rujlarım vesaire var. İşte fondötenim var. Burası benim <laughs> son zamanda aldığım en sevdiğim yer. Takı düzenleyici. Buraya kolyeleri koydum. Yine işte bazılarını birlikte koymak zorunda kaldım. <laughs> Yine dolu olduğu için, yetmediği için. Burada yüzüklerim var. Sığmayan küpelerimi buraya koydum. Burada yazlık boncuk kolyeler var. Küpelerim burada. Şuradakiler şu anda kulağımda. Burada saatlerim var. Burada bilekliklerim var. İşte Pandora'nın kutusu var. Taşınırken bozuldu. Gene burada tokalarım ve büyük küpelerim vesaire var. Bu da böyle benim her şeyimi toplayan mükemmel bir çekmece. Üstelik takı düzenleyicimin rengi benim sandalyemle çok uyumlu. Bundan acayip mutluyum. Ama gelelim. Şu an Cookie yatıp bozmuş. Bu da benim şeyden kalma, yurttan kalma yastıklarım. Yine Cookie'nin marifetlerini görüyorsunuz burada. Aynı tablolardan burada da var. İki set halinde alıp ben birleştirdim. İşte mavi olan mesela öbür setten de, daha pembe olanlar ve beyaz olanlar diğer setten vesaire falan. Ben biraz karma yapıp koydum buraya. Bu perdelerim de Ikea'dan, abajurum Ikea'dan. Ayaklı abajurum ben İzmir'den getirmiştim. Bu şekilde duruyor burada. Yatağım 1.50, 1,5 kişilik bir yatak. <laughs> Ama yorganım tek kişilik, bu yüzden yetmiyor. Ve ayaklarını çıkarttım şu şekilde çünkü çok yüksek benim yatağım. Otururken bayağı yüksekte kalıyordu. O yüzden ayaklarını çıkarttırdım. Bu da benim arkadaşım Can'dan geldi sağ olsun. Bana bayağı bir indirim yaptı yatak üretiyorlar. Bayağı da rahat ve şu şekilde göstereyim. Bu altı yumuşak pet, alttaki daha sert bir yatak. Bunları değiştirerek kullanabiliyorsunuz. Artık hani sert seversiniz, yumuşak seversiniz falan. Ben yumuşak sevdiğim için bu şekilde bir yatak yaptırdım. Altı böyle öksü öksü gibi biraz açılıyor. Altta bazası var. Bazada da benim yazlık kıyafetlerim var. Çünkü koyacak başka yer yok. Baza ne için var? Bunun için var. Burada da gene boydan boya cam var. Camlar işte belirli zaman aralıklarında dışarıdan siliniyor.
İçeriden tabii ki silebilirsiniz. Buraya da yurttan kalma bir iki tabloyu koydum. Perdelerimi yine IKEA söylemiş miydim? Söylemiştim sanırım. Perdelerimle <laughs> şey uyumlu oldu. Bu aradaki zigzag rengi uyumlu oldu. Burası daha böyle bir pembe bir oda oldu. Yatak odasının avizesi. Cookie tamam, çıkaracağım şimdi seni dışarı. Tasma takıp gezeceğiz. Tamam anneciğim. Banyom burada. Hemen ışığını açıyoruz. Şöyle bir banyom var. Hello. Şöyle göstereyim. Tezgah alanının büyük olması beni acayip mutlu ediyor. Böyle bir her şeyimi toplayan raflık gibi bir şey aldım. Üstüne her şeyi koydum. <laughs> Sığmayanlar birazcık buraya taştı. O yüzden benim için tezgah alanının büyük olması çok iyi. Duşu çok beğeniyorum. Gayet büyük, geniş bir duşu var. Öyle de bir banyom var. Banyomu seviyorum. Bunu da yurttan getirdim. Üzeri deterjan oldu. Burası leke oldu. Ama taşınacağım için yenisini almıyorum. Böyle de bir banyom var. Girişte şöyle bir dolabım var. Yine evin kendisinden olan bir dolap. Normalde işte kabanları vesaire asmak, ayakkabı koymak için <laughs> kullanılıyor. Ama benim başka yerim olmadığı için ben burayı ıvır zıvır dolabı yaptım. İşte Vileda var, süpürge var, Cookie'nin maması, kumu vesaire var. Benim işte yoga matım, içinde altta şey var. Ha, görünmüyor. Dumbbell'larım var. Çok kullanıyorum ya, düşme. Evet, düşüyor. Bilgisayar çantam var. Birkaç terlik var çöp atmaya giderken giymek için. Ev terliği falan var. Burası da böyle ıvır zıvırları toparlayan bir dolap. Şöyle bir dolap. Size koridoru göstereceğim. Ben Cookie kaçabilir, korkuyorum. Şöyle. Kapıda da şöyle bir şey var. Ses yapmamak için içeri girdim. Kapıdaki şey ben almadım. Eski evden varmış. Yani evin eski kiracısından varmış. Ben de öyle bıraktım. <laughs> Böyle minnak, küçük, kendi halinde tek kişilik yaşamak için tatlış bir ev. Sorularınız olursa, düşünceleriniz olursa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim. Öpüyorum.